Ne kadar aptal bir insansın gelmiş Caitlyn'den. Yo, gelmiş o sonra. Boş ver, gençtir. Yaşlandın mı lan Eray? Neredesin oğlum sen he?
Ben yaşlıyım abi.
Öldün mü? Neredesin oğlum?
തുറകളിൽ നിന്നൊരു തുകിലടി മേളത്തായമ്പകയുടെ ചമ്പടമൊഴുകി.
Ben yaşlandım. 50 yaşında 50 yaş aldım kardeşim.
Kaç oldun? 50 yaşa, hay maşallah. Ne uzaya falan mı çıktın diyeceğim de uzaylıklar daha az yaşlanmıyor muydu?
Kesin biri.
Öyle bir mevzu vardı. Arkadaşlar
Kardeşim ben Arcane'e gittim. Orada yaşlandım kardeşim.
Arcane'e gittin. Hepiniz hoş geldiniz. Bir tane araya hoş geldin tanklatması. Evet, yanlış görmüyorsunuz. Şu an baltalı adamla ormandayım arkadaşlar. ADC'leri her yerde oynadım. Ben nerede oynamadım? Jungle'da oynamadım dedim. Eray da sağ olsun dedik kanka yapıştır. Ben Pyke'la sana yardımcı olacağım. Hepiniz hoş geldiniz.
Almayacağım.
Olcan, hayır, olmak zorundasın. Full clear'ı kaçta açacağım acaba lan?
Aslında Q'su çok güzel. Oo iyi dönmüşsün lan 2 dakikaya göre. Dakika 2'ye göre.
Kanka baltaları düşürmemek gerekiyor. Bir de hani blue olduğu sürece kanka çok rahat karakter. Sürekli W basıyorum çünkü kite'lıyorum. Hızlıca bak şu anda tekrar.
Ezreal'ın flash'ı yok haberin olsun kardeşim.
Aynen gank atarım ya ben. Ben full clear kanka bu.
E'yi koyacaksın kardeşim W attıktan sonra.
Bu full clear Draven taktiği.
Clear'le sonra biriktir pasifini gel patla.
Aynen işte, aynen öyle yapacağız. Şu an 2.50'deyiz kanka ve red'deyim.
Ay arkadaş.
İkinci smite'ı vurmadan ne zaman tamamlayacak acaba full clear'ı merak ediyorum. Hızlıca şu an şöyle bir dakika. Ya kapı çaldı. İkinci smite'ı atmak zorundayım o yüzden. 3.30'da ikinci smite'la bitirdim. Normalde daha erken dönebilirdim. Top'a gank atmak istiyorum aslında şu an. Draven Jungle ilk gankini top lane'e atıyor. Baltasını açıyor. Vurmaya başlıyor. Pantheon'un arkasından arkasından vurup 300 gold'luk yerden 500 gold'luk para alıyoruz. İyi stack biriktirmişiz kanka. İkinci Oo, Evelynn yeni bitirmiş bunu.
Mid lane'e gidiyor.
Middo.
Ben de gidiyorum.
Aha öldü.
Aa gel gel gel.
Geliyorum geliyorum. Şöyle biraz baltayı açtım ben burada.
Merhaba Emily.
Flash yok ki.
Tamam.
Açtım ikinciyi de. Haydi.
Bunda flash yok kadro. Ezreal'ın da flash yok.
Ben öldüm de bu ne yapıyor Caitlyn kanka bize?
Biraz hatalı oynadı. Aha.
Biraz AFK sanki. Kaç kaç kaç, ne olur ölmeyin.
Allah.
Helal.
Eller de yaşlanmış kardeşim.
Helal helal, hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Orada ölmeniz ya aşırı iyi oldu. Scuttle da versek.
Dur bari.
2 kill aldım ben çünkü. Evelynn hala 1 kill. Kata falan da yürümüş bu arada da kimseyi bulamadı. Gayet güzel oldu. Evelynn 4 level şu anda, 32 kampı var. Bizim 26 farmımız var. 2 tane midden almıştık. Yani normalde adam bizden yaklaşık 3 kamp önde arkadaşlar. Bu bilgiyi de ne yaparsanız yapın. Artık dişli kamayı da alınca tabii orman dönme işi biraz daha kolaylaştı diyebilirim. Ejder'e başlamak istiyorum ama inan bilmiyorum başlasak mı, ne yapsak?
Bu arada bunları yine şey yapabiliriz. İstiyorsan gel bota. Bak şu totem kırılacak.
Tamam. Tamam.
Ben tutarım. Sen kesersin.
Aynen aynen, ben ya kurdu bıraktım geliyorum kanka. Ama işte baltalar açıkken gank atmak lazım ya.
O kadar mı?
O sıkıntı biraz. Geldim kanka ben.
Mis gibi.
Oynarım he.
Yok ki skill. Yok ya.
Oğlum kanka Draven'ım he.
Nasıl yani?
Eray.
Ha.
<laughs> Unutma yani.
Adro adro adro.
Yes.
Oynayacağım yine.
Evet.
തുറകളിൽ നിന്ന്.
Lan aşağı iner dedim. Adam dümdüz yukarı çıktı. Rezalet.
Kaçacak mı? Kaçar değil mi?
3, 2, 1. Gelir mi?
Evet, katamata birileri gelecek.
Gelmedi.
Biz gidelim artık buradan kanka.
Biz Kata'ya gidelim.
Ha, olur.
<laughs> Jungle değil misin?
Olur oğlum, geliyorum.
<laughs> Dolaştır.
Geliyorum. Ejder mi alsaydık ya? Alev ejderi bir de. Arkadaşlar sözümüzü tutuyoruz. Hesap.com.tr ile birlikte sizlere tam 32.000 RP değerinde Jinx kostümünü vereceğiz. Kodlar RP olarak verilecek. Mağazaya girdiğinizde kostümü açmaya yetecek kadar RP'niz olmuş olacak. Bitiş tarihini görüyorsunuz. Katılımı da çok basit. Vereceğim linkten sponsorumuz Hesap.com.tr'ye üye olup yine bir altına koyacağım linkten de çekilişe katılabilirsiniz arkadaşlar. RP fiyatları da sitede bu şekilde hızlı, güvenilir, klientin altında fiyatlara RP'lerinizi alabilirsiniz. Ben West'te oynuyorum Adro diyorsanız hemen şuraya yukarı çıkalım. EU seçiyorsun. West'teki kodlar da burada. Bir şey olursa canlı destek zaten burada. Ben kaçtım. Video devam ediyor. Neyse dur bakalım. Kataya ben de yürüyorum. 6 oldu.
Diyorsun.
Olmaz o iş.
Ama yok.
Evet, buradan böyle bir gank yok kanka.
Aha Adro.
Gördüm. Flash yok diyordun. CC. Aldım kanka. Oo. Oğlum ben Draven oldum.
Blue'na
Şuna başlayalım ya. Atla geldiyse. Kurtçuk almış çünkü o da.
E 4 saniye.
Bizim kanka senin tek tek kill çalamadığın çarım Draven olabilir, biliyor musun?
Yani ondan zaten alamam.
Çok vuruyoruz yani.
Bir de eller de yaşlı.
Eller yaşlıyla çok bir alakası yok. Çar gerçekten hayvani vuruyor kanka.
Paslı, yaşlı, paslı her şey.
Mesela istesem çalardım, ben çalmıyorum mu yapıyorsun şu anda bize?
İstesen bekle. Bir haftaya neler yapacağım ben sana.
<laughs> İşkenceler başlıyor mu? <laughs> Hadi bakalım. Buraya pushlayıp base'e gideceğim.
Göreceğiz.
Draven Jungle'da şu an ejder aldık. Yani her geçen gün LoL'de yapmadığımız bir şeyin başarımı açılıyor kanka. Oyunu artık yavaş yavaş %100 tamamlamaya gidiyoruz. Draven Jungle'la bir ejder al.
Daha çok var kanka.
Heh.
Ama ADC rolünü de evet bitiriyorsun.
Evet. Evet.
<laughs> Diğer roller.
ADC rolünü bitireceğiz yani. Ya Blue alınca char çok rahatlıyor biliyor musun? Aşırı rahatlıyor kanka. 6 oldum. Bu arada ultilik durumlarda da bana haber verebilirsin.
Ha, burada olay var.
Biliyorsun global ultili bir char'ız.
Hayır ulti Adro.
Tamam sen bir çık. Oğlum ulti dedin.
Neyse kestim.
Şuraya attım ultiyi. Buraya gelecek. Buraya gelecek.
Tamam.
Katarina da chat attı şu anda. Güzel. 10 kamp temizlemişiz. Evelynn bizim 2 kamp önümüzde.
Pantolona geliyorum.
Gitti mi bu?
Ne oldu? Aha. Anladın değil mi?
Kanka.
Karşım oraya flash atacak diye attım ama olmadı.
Anladım da bu çalışması çok şaşırtıyor beni ya. Ama çok da farm aldırtmıyor oyun. Vergiliyor beni.
Ayakkabı alsan aslında güzel olur ha.
Alacağım zaten. Şimdiki base'de ayakkabı da. Gromp var mı acaba? Aa, var.
Sen mi aldın? O mu? O almış.
O aldı.
Geliyorum. Git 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 sıkıştır. Adro. Haber al yedi miydi?
Aman.
Allah. Şunumu bir tık yenileyim. Ah be niye Q atarsın zıplar diye.
Adamın hatası kanka değil mi? Nereden öptü?
Oradan öptü.
Oy! Kanka çok tatlı vurmuyor mu ya?
Aa bunlara ne olmuş?
Kurçuklar. Kurçuklar. Evelynn doğdu. 6 yapacak kanka. Draven'la bunları kesemem.
Evet. Kurt gelecek gibi hissediyorum.
Aslında kesiyorum lan. Eray bu çoğu jungle'dan daha hızlı kesiyor kurtçuğu kanka.
Yandakileri de kurt kesiyor.
Bu ne?
Draven güçlü ya. Oto hasarları yüksek kanka.
Ha, normal değil ha bu.
Baksana.
Acaba Riot gizliden Draven Jungle patch'i mi attı kanka? Biliyorsun ya yaptıydı.
Aa,
Eyvallah gold için. Bir base'e gitmek lazım kanka.
Rica ederim.
7-1. <laughs> Caitlyn. Bana güven demiştim. Caitlyn arkadaşlar o ne ya yapıyordu?
<laughs> Adamın durumu çok iyi değil bu arada.
Neyse bana güvensin.
<laughs>
Bu oyun bende o. Kanka cam biçen almak istiyorum. Bana dayanmıyor çünkü Blue'suz. O yüzden bir cam biçen aldım. Dursun üstümde, ayakkabı alamadım maalesef. Sonraki durumda alacağız artık.
Eyvah. Evelynn bizi kesti.
Onda ulti atacak. Aynen.
Evelynn kanka iyi durumda he. Galerici Şahin.
O tutacak. En azından rakibin de tutacağı bir kişi var ki maç uzayacak.
Evet rakip uzatacak. Aynen. Kanka hasar 500. Eray.
Oo.
500 vuruyorum jungle'a. 600 attım demin.
İyi pantolon.
İyi mi oynadı? Canı kaç?
XX large pantolon, bir canı var. Base'e attı. Base base. Aa, base'e gitti.
Atmadı daha dur. Onu base'de keseceğim.
Hala dönmüyor.
Onu base'de keseceğim.
Özgüvene bak.
Bilerek atmıyorum.
Ha, Adro. Şimdi bastı 7 saniye.
Tamam.
Yola gitmesi 3 saniye desen. At. Aynen öyle.
Kanka bu izlenir. Ya! Yürüyorum ben oraya Eray. Küçük ayakkabım var kanka. Geleceğim ben yine. Double baltayım.
Güzel, şunu tünele giriyor.
Karmayı şuradan.
Ultiyle kesebilirim de seni bekliyorum.
Ben de ultiyle kesebilirim.
Oy. Ha, Ezreal Ezreal Ezreal.
<laughs> Ay ne ne. Dur beni görür. Ben şöyle gidiyor gibi yapayım.
Gidiyormuş gibi yap. Aynen.
Tamam döndüm. Jungle diff diyor kata kanka.
Bunu da al kanka yanda.
Alacağım alacağım. Balta kapanmasın çok iyi.
O şeyleri görüyor mu acaba?
Yok. Abi warded kanka.
Ay hain görüyormuş. Yo. Aa!
NT lan.
Dur, hazır mısın? Aa! Neyse, yapacak bir şey yok.
Evelynn Rift alıyor. Ready varsa kanka döneriz. Varmış dönelim. Ha, o da benimkini alacaktır muhtemelen. Çünkü Evelynn akıllı kanka.
Ben gidiyorum seninkine.
Git git. Çocuk mal değil yani. Güzel oynuyor.
Evet alıyor. Almış hatta. Daha B Blue'suna dönmüştür diye tahmin ediyorum.
Hextech çıkmıştır kanka. Gel bakayım. Biz alalım. Blue'yu da alalım. Tamam.
Tamam.
Gelecek gelecek. Blue'ya pussana kanka.
Pembe totem de koydum.
NT.
Be. Dur gidiyor.
Yasuo.
Ha, yukarıdan çıkmış.
Tamam. Kurtları var mı? Kata geldi.
Oh, kataya vurdun demece bak.
Kanka bar vuruyor karakter Eray. Karakter resmen bar vuruyor. O çaldı lan. Base'e gidiyorum. Ezreal senin ağzını sıçıyor.
Ezreal ulti atacak.
<laughs> Attı attı attı.
Ezreal diyorum. Hayır ya Evelynn dikkat et. Ezreal'e bakma.
Ben gittim bile ya.
Kanka tahsildar bitti ya. Onu mu alsam ayakkabı yerine?
Al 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 al.
Nasıl kanka Draven Jungle?
Çok iyi çok iyi.
Sen şu an ölüyorsun gibi galiba.
E at. Ezreal diyorum. Kanka bir baksana şuraya, Ezreal çok sıkıntı.
Bakacağım. Bakacağım. Ne yapacağız abi, ne yapacağız? Ona bir olduk da.
Ha, bota doğru gidiyorlar. Şurada şey de var, Scuttle var.
Tamam ben balta kapan kanka buradalar he.
Geliyor.
Ama. Yedisin he sen. Dikkat bak.
Nasıl ölebilirdim?
Ben bu ormana gireceğim ya. Neye kesti kanka?
Bir canı var Adro. Ulti. Ha, şifası da gitti. Of. <laughs> Özlemişim bu hasarı ya.
Çok fena bir hasar var burada şu an Eray.
Ebedi kılıcın var mı? Yok.
Yo.
Yok. <laughs> Yasuo'nun.
Yoksa birini bir hoplat bari ya.
Allah. Eveliğine dikkat et. Diyeceğim de o senden dikkat etsin. Aa, Ace yokken. Ah be, stunladı.
Abi abi. Kanka ebedi konutsamış yapacağım. Bu oyun karşıda tank yok. Helal lan. Dominik Mominik kasmama gerek kalmayacak. Ayakkabıyı atak speed alayım bence ya. Çarın bir eli kalkmıyor gibi geldi bana. Draven'ı hiç kazandırasım yok.
Sen çok benziyor lan, bir daha atsana.
Ne? Sen kimsin? Kendini...
Kendini bir bok sanıyor.
Oğlum 3-4 oynuyorsun. Bunlara win aldırıyoruz.
Aa!
Geliyorum kanka, alamaz alamaz öyle bir şey.
Aldım.
Helal lan.
100 vuruşla aldım bir de.
Vallahi helal.
<laughs> Kardeşim dız şeylerimiz duruyor hala ya.
Kanka expertsin ya. O işin gerçekten hani okulu olsa ne?
Explore muyum? Explore dedim bana.
Expert, expert.
Ha, ben de Internet Explorer sandım.
Uzmanısın yani. Hani o Explorer'sın.
Değilim. Ben.
Okulu olsa birinci bitirirsin kanka. Kill nasıl çalınır?
Eyvallah.
Bir şey nasıl son vuruş atılır? İyi öyle mi attım bir de?
Ay geriye lan Q'yu bırakamadım. İyi vuruyor ha pantolon da.
Kanka iyi dayanıyor. Ninja tabii sağ olsun.
Bir de Stera kalmış. Ha, simidi açılıyor da sen o simidi göremiyorsun.
Kanka
<laughs> Direkt şey yaptığın için.
ne o ne kanka? <laughs> Ne demek dostum o? Draven baba bir tane kanka lokma lokma bir tane hani büyük simit değil o.
Ha, simidini simit çay gibi. Aynen. Adro.
Yes. Yes.
Flash'ı yok şeyin. Ezreal.
Aha.
Aa, burada.
Şuradan öptü.
Kanka adam bir... Aa, Eray, Eray.
Çok sen onlara.
Arkada Pantheon var.
Gel gel.
Buradan gidelim ya.
Anladım onu. Senin var mı? Helal be. Allah.
Kanka işte kataya kalmadı hem. Anladım, birini bozabilirdim.
Evet.
Pantheon'un engage'ini bozdum.
Evet. Ezreal'ı vursana. Uy, Allah razı olsun.
O da ölecekti ya.
Bakın sen ulti atmasan beni kesecekti Ezreal.
Kanka ben ultiyi ikisini de kessin diye güzel bir açıda atmaya çalıştım. O an karmayı kestiler.
Aa, pantolon çok sıkıntı, onu keselim.
Gördüm. Ne yapalım?
Ya. Evelynn buradaymış.
Geliyorum. Gördüm eveyi.
Aha. De.
Şey olacak, görünmez olup üst ormanına girecek muhtemelen.
Görünmez olup girdim. Aynı şekilde.
Bir gidelim o zaman.
Görüş yok buralarda.
Orman falan da yok kanka. Ruh alalım. 20 saniye kalmış. Son item kanoslamış çekeceğim. Hatta karışım da alayım. Bu fight'a güçlü gitmek istiyorum. Yeterince güçlü değilmişim gibi. <laughs> 17'ye 3'üm kanka. Burada aslında early game'de bu çok teneke bir şeydi bu arada.
Aha.
Çok zordu early game'i bunun. Ama onu atlatınca hani jungle'ın o ekstra kaynak alma durumu var ya, öne geçince canavar olma durumu. Onu kullandık aslında.
Bir de ekstra da vuruyor senin şu alev şeysi.
Kanka tabii kırmızı var.
Çok güzel.
Aynen öyle. Ben bunu alırım. Bir K atıyorum kanka ben buna. Ruh geldi. Draven Jungle ejder bile vermedi Evelynn'e.
En önemli skill'lere gitti.
Evelynn bizim AD'yi kesti. Oh. W cancel'latamadık. Aa, Eray kaç ne olur. Eray üst ormanım var.
Ezreal ulti de attı.
Evelynn biliyor.
Adro adro.
Redimi vermek istemiyorum kanka ya.
Karma'nın Banshee'sini aldım.
Almış kanka. Katada. Hadi gel. Buraya. Hayır. Öldün ki.
Adro var mı yardım, ben alacağım.
Geldim. Geldim. Ah.
Anladım en azından. Buna yok.
Yetişemiyorum.
Ayakkabı yok galiba senin.
Var var.
Ha, varmış. Al.
Ha, slow. Ah.
Ruhtan slow yedi ama yetmedi. Çok bir şey yok.
Bu Mio'nun rengi niye böyle? <laughs> Gel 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 gel.
Ay Evelynn gördüm.
Aa, tek girmeyeceğim. Helal Kyle. Bunun ormanını alacağım kanka. Ready var bunun. Benimkileri bu aldı.
Allah.
Of, Evelynn'e report yazdırıyoruz kanka.
Evelynn ya, ya bu yaşına kadar böyle bir şey görmemiştir zaten.
Harbi. Ben de görmemiştim yani yapana <laughs> kadar. Biraz garipmiş. Ama işte base damage'ı çok fazla. Kite atmayı da biliyorsan kanka bir yerden sonra orman dönmüyorsun. Ormanı yiyorsun çarda.
De küçükleri de yandaki kurt hallediyor.
Kurt hallediyor. Halletmemesi dert mi? Hiç değil. Neden değil biliyor musun? Stack oluyor sana.
Yani.
Kill aldığın zaman para olarak geri dönüyor bir balta dağıtmak.
Aynen öyle.
17'yiz şu an Eray. 17'yiz.
Şurada bekleyelim bence.
Bence Kate'e gidebilirler. Şunu ben alayım.
Gibi. Adro gel.
Geliyor.
Farm da sürekli. <laughs>
Aa Banshee. Bitmesin ya. Kanoslamış daha base'de bekliyor.
Bunu bir alalım bari, bir tanesini alalım da.
Tamam. Ben çıktım. Kadim alalım kanka bu Draven'a.
Bir tane. Alalım baron mu?
Kadim kadim.
Kadim.
Baron da alalım. Gel alalım hemen. Baron'a gidiyorum Eray.
Oy. Yasuo'ya bak.
Ne yaptı?
Ezreal ultisine W attı. Caitlyn'i kurtardı.
Aferin.
Caitlyn de yani kafa atıyordu Ezreal ultisine. <laughs> Attığı yöne doğru hareket.
Arada arada bir şeyleri doğru yapıyor o zaman Yasuo. Kanka solo alırım ben, sen elleme.
Ben hasar yemesem mi? 1600 canım var.
Ben zaten solo alıyorum bunu. Sen şey yapma kanka.
Ay, sen tek başına zaten alıyorsun. Şuna baksana, azaltılmış hasarla vuruyorsun.
Kanka Baron niye bana vuramıyor? Oğlum bunun adı Baron lan. Bu vadinin en güçlü şeyi değil mi kanka?
Atakan mı? Atakan niye çıkmadı? Ha, o sonraki sezonda değil mi?
Atakan Ocak'ta geliyor. Nasıl? Canım bak Kanoslamış'ın kalkanını alamadı Baron Nashor. LoL'ün Baron'u kanka, Baron'u. Yani kadim almak istiyorum ya kanka kadime. Ama bizimkiler kesiyor. Evelynn de base'de. Muhtemelen kadime uzamayacak bu oyun arkadaşlar. Öldü o da çünkü. Ya gideyim ben hasar vurayım bitirelim kanka gel.
Evelynn fazladan hasar alıyor aslında onu. Ha. Oh.
Base'e girdim lan. <laughs> GG VP.
Aldı.
Kanka 3.5K like Caitlyn Jungle. Evet 41K GG VP.